Frekansatörden merhaba. Toplumsal bilinç. Toplumsal bilinci, evrensel bilincin en alt katmanlarından biri olarak betimliyoruz. Yani son yorumlamamız olan Big Bang ile şekillenerek bizi ve bildiğimiz veya henüz hakim olmadığımız her şeyi içinde barındıran evrenin oluşturduğu her zerre. Evrenin her parçasının evrensel bilinç çerçevesinde güdümlenmesi olarak da yorumlayabiliriz. Neydi? Biz hayatımızın her anında bizim normlarımızı oluşturan ve artık refleksimiz haline gelen, bu sayede ne aklımızı ne de zamanımızı, hatta gayretlerimizi de ilgili pratiklerimizden öğrendiğimiz püf noktalarıyla minimuma indirgeyerek gerçekleştiriyoruz ve geriye dönüp düşündüğümüzde hafızamızda bu angarya olarak atfettiğimiz anıların bile olmadığını fark ediyoruz. Bunu kişisel bilincimiz gerçekleştirmektedir. O halde şöyle diyebiliriz. Evrensel bilinci oluşturan alt katmanlardan toplumsal bilinci ya da daha alt katmanlara indirgersek, bölgesel bilinç, mahallesel bilinç, ailesel bilinç veya kişisel bilinç. Her katman direkt olarak en yakınındaki enerjiden etkilenerek üzüm üzüme baka baka kararacak. Yani entropi dediğimiz bu bozulma, yaşlanma, temsil ettiğimiz enerji frekansımızın görev süresini belirleyecek. Sonundaysa dediğimiz gibi hiçbir enerji yok olmamaktadır, şekil değiştirmektedir. Yoksa atılan okun her an yolun kalan kısmının yarısını kat ettiğini hesaplayınca mantıksal olarak bu yolun asla bitmemesi gerekirdi. Her neyse, biz çözüm odaklı olarak konumuzun direkt olarak en alt katmanından başlayalım. Şahsen güdümünü oluşturan maddi veya manevi dürtülere dayanarak oluşturduğumuz yaşam yolumuzun çoğumuz için bir cehennem olmasının sebebi farkındalığımızın neredeyse olmadığı ve bu sebeple hesaplarımıza dahil etmediğimiz bu evrensel, bölgesel ya da toplumsal bilinç seviyelerinde seyreden hislerimizin körelmesine yol açıyor. Körelen hisler ise mantığımızla sağlıklı iletişim kuramadığı için yaptıklarımız mantıksal olarak onay alsa da temsil ettiği hissel enerjimizi karşılamıyor. Çabalarımızın değerini görmemesi de bu sebepledir. Yani sen hayatın boyunca kendini Türkçe olarak dilimize hakim olmayan bir İngiliz'e anlatıyorsun. O da ne diyor acaba diye kendi güdümünün vereceği karşılığı verecektir. Yani en saçma soruya geliyoruz. Hislerini mi, mantığını mı seçiyorsun? Bu sorunun saçmalığı senin görevin olan dengeyi kurarak gerekirse mantığının ya da hislerinin durumu kabullenmesi ve geçmişte bırakarak yeni güdüme programlanmasını sağlamakken birini seçmeye zorlamak.
Taraftar olmak, evet, mücadeleyi ve ilerlemeyi sağlayacaktır. Lakin sportif veya bilimsel gelişme için uygundur. Biz hislerimize odaklanmalı ve anlamalıyız. Zamanla seçimlerimizin değiştiğini fark ediyorsak, bu güruhu olduğumuz bilinç seviyelerinin bir sonraki levele evrileceği ya da çoktan evrilmiş olduğu anlamına gelmektedir. Evren, hayatı oluşturabilmek için her duruma eşit ve dengeli yanıtlar vermek zorundadır. Güdümü denge olan ve toplumsal bilinç dengesini kendi yararına yönlendiren üst akıl dediğimiz topluluğun toplumlara ulaşmasının en sağlıklı ve hızlı yöntemleri olan T V yayınları, film, dizi gibi aktivitelerde özellikle dram ve korku ya da gerilim filmlerini desteklemeleri, yatırım yapmaları ve hatta en iyiler sıralamalarında komedi, belgesel gibi yapıtların bir örneğini bile koymamaları, evrenin dağıttığı mutluluk, iyi hissetme, tamamlanmış ve eksiksiz hissetme ya da kaygı hissetmeme gibi potansiyellerin zıttını temsil ettikleri güruha pompalamalarıdır. Hayatı boyunca aşık olamamış, herhangi birini sevmemiş, hayatları tamamen dram olmuş ve hatta dram ve korku gerilim filmlerini sevdiğini sanan kişilere evrilmelerini sağlıyorlar ki denge için kendilerine bol bol fiesta kalsın. En basit çözüm ise iyi hissetme pratikleri yaparak iyi hissetme durumunun artık bizim hayatımızın reflekslerinden biri haline gelmesini sağlamak. Fark ettiyseniz kötü şeyler üst üste gelmektedir. Çünkü kötü his frekansına adapte olmuşsunuzdur. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.